Bir guard bir boss olacak.
Dur dur.
Hepsini buraya bak şimdi.
Ne yapıyorsun lan? Biz nerede duracağız? Sen buraya attın da. Şükrü.
Heh.
Biz nerede burayı?
Sen yine tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık.
Buranın tepesine mi?
Ya.
Aha, biraz önceki yere.
Hadi bakalım.
Şükrü bizi patlatacak gibi bir his var içimde.
Daha bitmedi, dur. Herkes buraya bakacak şimdi.
Hadi oğlum yapabilirsin.
Ben şöyle etrafı çekleyip geliyorum kanka.
Seter şey bitti lan.
4 tane şey attım havaya. Hala drop da gelmiyorsa ne bileyim ne diyeyim.
Ucundan çıkacakmışım. Ben köşeye sıkıştırıyorum. İyi de kanka karşıdan gelmezler ki, bu taraftan gelir bunlar. Nasıl yapacağız?
Tam drop düşse bu tarafa düşecek. Adamlar oradan görüp görüp gelir bu tarafa.
Ne tarafa attın bilmiyorum da dur bakalım gelecek mi?
Hepsini tepeye attım.
Aa, adam geliyor karşıdan, 3 tane 3 kişi geliyor karşıdan.
Vur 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 vur.
Hayır hayır dur, yola girsinler oğlum, sen de gel, 3 kişi geliyor. Gel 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 gel.
Bende şey var kanka, AR var. Vur birini.
Hangi?
Birini bitir.
Bir tamam. Bir tanesi karşı solu buraya dibe geçti.
Bitti mi görev? Görev bitti mi? Görev bitti mi?
Evet evet evet, bırak şimdi.
Oh.
Bir kişi şeyde suyun orta tarafında, biri de solda, biri de solda, yardım et. Tankın oradan gelecek. Bir tane daha geldi. Şeyde konteyner var ya, konteyner. Ne oluyor?
Mermi yedim de kurtardım paçayı.
Öldü galiba. O da öldü. Başka? Bir tane vurdun mu sen?
Ben vurdum vurdum.
Tamam, üçü de indi.
İniyorum aşağı. Bakıyorum.
Lan.
1, 2, 3 tamam. Oh. Budur ya.
Lan arkadaşlar. <laughs> Sabahtan beri <coughs> olması gereken ya.
Ay.
Ulan iki tane adam vurdunuz. Ne tantana yaptınız be.
Oğlum sabahtan beri biz ne uğraşıyoruz sen biliyor musun?
Abi sabah beri bununla uğraşıyoruz.
Oy adamlara bak bir de 6 level zırh falan.
Kaç tane termal gitti biliyor musun? Senin haberin var mı?
Mert son vurduğun neredeydi?
Harbi mi ya?
O karşıda kanka. Birini çektin, çekseydin hemen birini.
Birini aldım zaten. Sonuncuyu arıyor.
Şurada kayanın arkasında mı? Çalıda mı ne?
Buldum onu da.
Termali atayım kanka, doğru söylüyorsun.
Suya at suya direkt.
Tek cıbıldak olan da buymuş ha.
Alınmaz değil mi bu aradan?
Abi zaten olan her zaman ilk gariban olmaz mı olan?
Heh.
What about command?
Sen mermileri alaydın.
They just left us.
Vallahi Mert garibanı vurmuş.
Ya hiç umurumda değil at, uğraşamam onunla şimdi ya.
Oh, oh.
Sen kaskını da değiştir adamın kaskını key.
Atacağım kanka. Şunu da atayım şuraya da bir. Tamam.
Hatta 6 level de giy üstüne hepsini at ama. Şey gazel işirli mu?
Sıfır kanka, şey sıfıra indirmişim ya.
Ha indirmiş misin? Okey tamam. Onu göremedim.
Ölürüz öyle. Şükrü.
Ne kanka?
Hadi hadi buradan hızlı gidelim. Bak hiçbiri gelmedi attığının farkında mısın?
Nereye gidiyoruz?
Dorma gidelim.
Tamam.
Dorm'dan da araba varsa bir loot yaparız. İki de adam vurur çıkarız.
Şöyle bana bir 30 saniye ver mermi basayım. Hiç mermim yok. 60 mermi boşalttım adamın üstüne hiç acımadan.
Şu öbür adamda ne zırh varmış?
Söyleyeyim. Tier 4 yeni zırhlardan.
Baga bak. Okey. Bunlar da bize sövdü tabi şimdi. Ama
Şey o kaskı muhtemelen Şükrü aldı kanki.
aynen bug'da kalmış kanka.
O yüzden sende öyle görünüyor.
Hangi kask? Beyaz kask mı?
MT Fast MT almışsın ya sarı.
Aa, aynen aynen. O benim kendi kaskımdı. Kendiminkini gömdüm. Adamınkini vizörü taktım devam ediyor.
Kanka kaskı almıyor. Bug'da kalmış ya şey. Gando.
Benim kafamda o.
Aynen. Onun ne silahı varmış?
Onda P90 var. Diğerinde de şey var.
Hmm, tamam.
Mosin.
Ben de bir tane kıçı kıytırık M4 aldım. O gerçi kıçı kıytırık da değil la.
Küçük.
35'e 37'ymiş.
Güzel güzel fena değil.
Ergonomi gibi ama neyse çıkınca bunu bakarız.
Hadi gidebiliriz.
Bug'da kalmış.
Yemeğimi de yiyeyim. Aa, split var mı?
Var. Al çabuk. Kanka çok bekledik. Buradan bir gidelim.
Hadi gidelim hadi hadi. Gandocan alınmıyor çünkü Şükrü onu dızladı.
Ha bak adam geldi.
Ses.
Adam geldi. Evet. Tankın orada.
Duydum duydum.
Başkasına sıkıyor. Başka bir yatalığa sıkıyor muhtemelen.
Birini yedim bir daha var.
Ne taraf?
O da gitti.
Bir tane daha var.
Onun da canı çok az.
Ölecek ölecek. Öldü galiba.
O da gitti.
Bu yüzden oyalanmamak lazım işte abi.
Temiz haritayı temizledik kanka. Öyle bakmak lazım bu işe. <laughs>
Oyalanmamak lazım.
Oo, altılık vazelin getirmiş iki gözümün çiçeği.
What's up over there?
O manyak ne yapmış lan? Gece görüşle mi girmiş?
Ne bileyim, anlamadım ki kanka. Search atıyorum ama işte dog tag'ine de çöktüm.
Al kankam al al al. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bunda bir şey yok ki. Gel, senlik AK var lan.
Benlik AK niye?
Seversin bu AK'yi sen.
Yo, korunduğuna çökerim ama.
Çök canım, ben onu almıyorum. Tamam. Kanka hızlı hızlı olalım. Bir daha bir kişi daha gelecek bak.
Tamam.
Geldi.
Пацаны, да они сладкие! Ха-ха! Не ссы!
Hızlıca hallediyorum işimi.
Hadi lan bir Mark Dorm Room key bir şey at bakayım. Oğlum yere çömsene, ayakta yapıyorsun ya.
Hiç dert değil, dur.
Ondan sonra kafama niye mermi geldi?
Çekiyorum. Paratonerim ben.
Oğlum buraya fırttı bu. Gömemedin.
Ha?
Buraya fırttı bu oğlum, gömemedin.
<laughs> Devam et devam et gidelim.
<laughs> O nasıl bir gömmek be kardeşim?
Çalıya attım da kaymış şerefsiz.
Şükrü'nün bombayla beni vurdu yaptığı iş gibi işte.
<laughs> Ha, buraya atalım.
Kaç kişi öldü? 6, 7, 8. Muhtemelen 1-2 kişiye vardır ya yoktur.
3, 6, 2, 1, 8 aynen öyle.
What do we got here?
Ya onlar da zaten şeydir. Kenarda kıyıda köşede böyle hani ne o oturarak yürüyen tiplerdir muhtemelen. Bir iki tane oluyor mutlaka şeyde. Her raid'de.
Termal şimdi attım.
E tabii canım.
O yarın gelecek. Sigortalı olduğu için.
Senin görevin bitti. Onları ayır da ben alırım senden.
O neyi kanka?
O termalleri kanka.
Şeyi termi tam yarın bir tane vardı, yarın gelecek.
Ha.
Veririm, ayırırım. Onu zaten kullanmıyorum ben. Öbürünü kullanıyorum.
Görev benim de başıma gelecek ya.
Ya kanka ilk raid'de 3 kişi vurdum. 2 kişiye 3 tane termal harcadım. 3 mü 4 tane mi ne termal harcadım ya.
Ben adım gibi eminim o sesi çıkardım diye geldiler ha. Şu zımbırtıyla bak.
Hangi sesle? Onu çok...
Bak elime.
Ney bu?
Şu salak bir tane şey var ya.
Ha, onun 2 tane bende var, 2 tane de mermisi var onun.
SP81.
Termal abi 700-800K ya. 1 milyona kadar para harcıyor. Yani sırf bu görevi yapayım diye herhalde bir 10 milyon yemişimdir. Üstüm başım.
Fazlası vardı.
Öbür elde gerçi Şükrü vurmasa öbürü grenade launcher atacakmıştı şimdi.
O değil de benim kedi televizyonu açmış. Ne diyorsun bu konuda?
<laughs> Kumandanın tuşuna basmıştır kanki. Patisiyle.
Bakayım kedi fofenkleme videosu diye aratıyor şu an kanka.
Hı.
Faruk burada. Faruk nerede lan Faruk?
<laughs> Yok bugün.
Abi kediler bence uzaylı ya.
Buradadır bakayım. Burada oğlum. Aha. Info ver info.
Boss boss boss.
As.
Kanka oradan çıkarsak headshotlarlar ya.
Geldim geri, geldim geri, geldim geri.
Boss'u da topladınız çıktınız. O aküyü at 50K Allah aşkına 6 kare ya.
Kankam bir silah ateş bir şey olunca hemen info ver. Serkancığım 9. ayın kutlu olsun canım. Hoş geldin.
Bir kolumu tamir ediyorum.
Tamam ben de loot yapıyorum zaten.
Gardım birini vurdum.
Tamam ama oradan çıkmak bak tehlikeli ha. Headshotlar bizi, haberin olsun.
Ben beklemiyordum ki düz skev zannediyordum. Bir anda çıktı karşıma. Bu arada birileri ölmüş orada.
Boss'u vuramayıp ölmüştür kanka. At şu kar bataryayı şimdi. Hatta bunu da buraya at, ağırlık var. Geliyor galiba. Kanka gözünü seveyim ölme. Üzülürüm bak. İstiyorsan yandan çıkalım dışarıdan. Girelim.
Yo, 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 birini vurdum zaten merdivende değil.
Tam orada önünde. Karşı odada da var.
Minik minik hareket ediyor. Ne yapıyor bu ya?
Yürüyor oğlum işte.
Bir daha gitti.
Tamam çekil de ben vurayım.
Geliyor. Geç kanka.
Tuvalette var.
Ben yine diğer kolumu tamir ediyorum. 3 kart gitti kanka.
Dur.
Tuvaletteki boss'tur muhtemelen.
3 kart gitti. Bir kart bir boss olacak.
Dur dur.
А, сука!
Tamam. Şimdi konuşabiliriz. İki, yok bir guard bir boss kalmış.
Ulan şu boss'u vur görevim var mesela.
Tamam ben de öyle dedim.
Girsem sizde çıkmazdı biliyor musun burada?
Tabi doğru söylüyorsun. Arayınca çıkmıyor kanka. Çantamı alıp da geleyim.
No one's left behind?
Şükrü ben bu ikisini sen lootla.
<laughs> Yeah, sure. Never mind, we still got a work to do.
Eskiden bu zındık şey atardı. Bitcoin falan atardı, artık o da yok.
Ya sorma, hiçbir şey vermiyor kanka.
Mal gibi öldü orada.
Fucking terror group.
BT mermi varmış.
Era grup.
Çekiyorum bunları.
Çek canım. Çek tabi canım, satarsın onları kanka.
Bu arada para var mı senin üstünde? Arabadan çıkalım.
Peki.
Var var, hallederiz.
Tamam. Erhan abi dün başıma geleni bir görseydin.
Ne oldu lan?
Burada 3 tane tam tıka basa dolu adamı vurduk. Arabanın parasını verdik. 3 saniye kala Scav player hileyle vurdu beni.
Harbi mi lan?
Vallahi billah.
Kötü olmuş.
Şarjörler para ediyor bunları.
Kaskı nereye sığdırırız? Sığdırabileceğimiz bir yer var mı? Satarım.
Burada ben bir tane küçük silah bıraktım. Haber. Yok.
Ha bir tanesi tankın orada.
A3. Oğlum 6 kişi geldi ya.
Doğru doğru, bir tanesi tankın orada. Unutmuşum.
Kanka neredesin?
ZB'ye varmak üzereyim kanka.
Tamam ben de koşuyorum.
Taşa bak la kanki sol köşedeki.
Beni solun. Bak buradayım.
Benim tamam. Nerede lan? Abu ağzına kadar dolu derken bir tane boş çanta çıktı. Çok korktum Şükrü. Altımız yarım.
Kör olmadın mı?
Oldu da yarım.
Ya,
Damn, I'm so tired of this walking.
Başaramadım değil mi?
Aa adam var daha.
Boş ver boş ver. Yapma bak canım az canım az.
Tamam öldürmeyeceğim oğlum ya. Skill kasıyorum. Sen de bana vur bir tane.
<laughs> Benim elimde granit vardı kanka.
Yanlışlıkla mouse'un tuşu kaçaydı elinden.
Yok be ya.
Harbi yayını kapatır otobüs bileti araba maraba ne bulur olur alır gelirdim.
Mouse'u bırakmıştım. <laughs> 3 kill bende var.
11K.
3 de sende var değil mi?
Evet.
Temiz. Kardeş payı yapmışız. 7K'da XP var.
Mert 11K mı vermiş lan? Boss falan vurdu diye. Aynen 11K.
Ha, headshot atınca daha fazla veriyor kanka.
Aynen.
De. Sikebe de headshot atınca daha fazla veriyor.
Bir raid daha atak kankam.
Hı.
Bana salak ne diyorsun?
Bir iki raid daha oynayak ya dur. Uykun mu geldi?
Uyuyayım erkenden veterinere gideyim.
Kanka veterinere gitmene gerek kalmayacak ama gene tabi.
İçim rahat etmedi ki.
Ya tam gidersin oğlum sabah 8. Zaten veteriner de sabahın 7'sinde açılmıyor.
Dur bakalım dur. Filtrem nerede benim? Water filtrem bitmiş.
Kalkarsın gidersin. Ya 6-7 saat uyku yetmiyor mu kanki? Yeter.
Yeter yeter.
Yeter canım. Yani 3 saat uyu demiyorum da.
Hallederik be ya.
Dursun bakalım bu salak AKM. Kanka üstünü bir boşalt da. Boşaltalım üstümüzde öyle şey yapalım.
Satıyorum her boku.
Şimdi pahalı dedi Erhan. Bakalım. Koyan yok ki bu silah satan. Ha varmış. Sonradan çıktı. Niye öyle oldu? Ya ne yapıyorlar ki kanka ben anlamadım. Neyse koyalım.
Takası var takası kanki.
Hangi harita kankam?
Bilmiyorum ki şey yapalım mı ister misin?
Ne?
Çok mu sinir krizi geçiririz?
Neresi?
Lighthouse. Yusuf iyi geceler. Lab yok. Ha. Ne işimiz var lab?
Yo aşırı da geçirmeyiz herhalde ya.
Yani bilmiyorum. Teklif sunuyorum sadece.
Sıkıntı yok kanka. Ne göreviymiş?
Niye koymuyor mermi kanka?
Jäger. Jäger emice 3 tane benzin bidonu verdi.
Dur ben şunu da bir kaydedeyim ya.
Gireceğimiz haritaya göre item alacağım ona göre.
Şu görevi vereyim bir saniye.
Biz muhtemelen Lighthouse gireceğiz. Ben çıkarayım şunu.
Kanka ben de Lighthouse'a diyorum ki termalle gireyim. Zaten var. Çok var.
Silah ayarlayayım kendime.
Şimdi, ama silah ne alacağız? Bir de o var.
<clears throat>
Şükrü.
Yeah.
Silah ne alacağız?
Whatever.
Şükrü. Ne alayım lan Şükrü silah?
Kanka sniper almanın bir mantığı yok ya.
O zaman M1 alayım.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
M1 alayım işte. Senin mi benim mi?
Ha?
Bilmiyorum mesela sniper.
Silah sniper almanın bir mantığı niye yok?
Sniper yani tekli almanın bence mantığı yok. Tekli. Ben öyle diyorum.
Ha, atıyorsun vuramıyorsun.
Katılıyor mu?
Yalan oluyor ondan sonra.
Tamam. Aa dur görev vereyim lan. Görev açmaz inşallah yeniden. Güzel. Açmadı.
CTS.
Ya M1A dur gel.
Ben de geleceğim lan. Ama müthiş bir silah build'im var, onunla geleceğim.
Gel abi.
Gel. Sıkıntı yok. Ben o zaman M1'e alayım kanka.
Kanka hangi şeyden alıyordun M1A'yı?